Merhaba arkadaşlar, Minecraft Oyuncuları hepiniz hoş geldiniz. Ben Kadircan ve bugün sizlerle birlikte Dig adlı, yani Dig, D I G Dig adlı bir map oynuyorum ama ben de bilmiyorum tam olarak şey nasıl bir video oldu. Video dedim ya. Nasıl bir e, şey olduğunu, map olduğunu ben de bilmiyorum ama şurada şu karları ben yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz size göstereyim. Şu karları şurada duran kardan adamımız yapıyor ama o da zaten kafası bozuk kardan adam map, map'ten dolayı gerçek adam, gerçek kardan adam gibi gözükmüyor. Hatta ben size şöyle göstereyim. Evet, şöyle kır... Pardon, iki, yedi, şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, buraya koyduğunuzda gördüğünüz gibi saçma bir şey çıkıyor. Ben buraya bakıyorum, o bana bakıyor. Gördüğünüz gibi, ama oyundan çıkıp girersem şöyle olacak arkadaşlar. Hmm. Mobizen'e niye giriyorsam Minecraft'e gireceğim arkadaşlar ve e, göreceksiniz ki değişik. Gördüğünüz üzere gerçek kardan adam karşınızda. Ee, gerçek kardan adamı görmek istiyorsanız bunu kapatmam lazım ama kapatamam da, kapatmak istemiyorum çünkü çok güzel. Gördünüz yüzünü. Yüzünü gördünüz. Eminim görmüşsünüzdür zaten. Nasıl görüyorsunuz? Bana bakmıyor. Kendi kafasına göre takılıyor. Bak, bana baktı. Gördüğünüz üzere gerçek yüzü var. Evet, tamam. Neyse şöyle ee, şöyle arkaya gelelim. Evet. Şunu şöyle koyalım ve evet, kardan adamımız hazır. Şunları da kıracağım. Wow. Evet, şöyle hazırladığımız şeyleri görüyorsunuz ki. Şimdi böyle gidelim arkadaşlar. Golemleri hazırlayacağız bu sefer. Şöyle bir tane golem yapacağız. Ama yapamıyor. Koyamıyorum. Koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar golem karşımızda, yüzünü bile görebiliyoruz. Ama bize bakmıyor. Bize bak. Bize bak dostum. Bana bak.
Neyse. Şöyle arkaya. Şurada da gördüğünüz üzere bir sürü kardan adam ve şey, şey dolu arkadaşlar. Bu sanki oluşacak da öyle koymuşlar. Şunları vurduğunuz, köylülere vurduğunuzda gerçek şeyi çıkartıyor çünkü yeni sürüm bu. Şimdi yere vuruyorum. Köylülere vurduğunuzda ateş gibi bir şey çıkar ya, ondan çıkıyor. Ama çıkmazsa şey özür dilerim çünkü e, hata olabiliyor bazen. Şöyle vuralım önümüzdekine. Vuramıyoruz da. Vuramıyorum lan! Oğlum ölsene. Uzaklaşma. Öl. Ha, çıkmıyormuş. Evet. Bir sorun oluşmuş ve ee, uzun süredir çıkmıyor. Bir kere çıkmıştı. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle gidelim. Iron Golem. Arkanızda gördüğünüz dana. Arkamdaki dana. Arkadaşlar bu ses ne diye sorarsanız telefon sesi ama benim telefonumun sesi değil. Başka bir telefonun sesi. Mesaj gelmiş öyle. Evet şöyle çıkalım. Bana bakıyor gördüğünüz gibi. Kardan adam. Kardan adamların yüzü bazen değişebiliyor. Sadece oyundan çıkmanız yeterli yani. Evet, İnşallah bir daha çalmaz o şarkı. Lan giremedim eve. Heh, şöyle girelim. Kapı nerede? Burada. Tam bu mantarın olduğu yere çıkabilirsem böyle düz ilerleyeceğim. Ya. Girelim. Çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sesi de biraz açayım. Ee, merdiven seslerine bakın. Güzel olmuş. Bence. Şöyle. Hayır, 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 hayır. Köpekler var. Şöyle gördüğünüz üzere. Chestlere bakmak için mecburen artık bu yüzü kapamam lazım. Neyse, sonra yine açarım arkadaşlar. Evet, şimdi biraz oyun oynayalım. Düşük değil.
on iki. Yeter video çekmem için. Neyse. Burada bir şeyler gizleniyor aslında, biliyorum ben. Yani yürü git ya. Şuna baktık mı? Neyse bana ne. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere bunu alıp buraya koyarsak golem olur ama golem bizim eve nasıl sığacak? Huh. Evet golem next update. Gördüğünüz üzere arkadaşlar next update şeyde kaldı. Burada kaldı. Buna vurunca bir şey yapmıyor. Sadece kaçıyor herhalde. Bu da oluşmaz sanmışlar. Aslında bu zaten on nokta beş şeyleri, mapleri arkadaşlar. Ondan dolayı böyle sanıyorlar. Yani normal. Lan ne oluyor oğlum? Şöyle on tamam hallederiz ya. Şöyle mi alalım? Ne yapalım? Ya gerizekalı. Şarj dokuz, Allah belanı vermesin. sekiz. İnşallah tablet kapanmaz. Ve ben de videomu bitirene kadar kapanmaz diye düşünüyorum inşallah. Ulan bak bir git ya. Ulan bak. Dövüşmeyelim seninle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki tane kadın adamımız var. Bunları öldürünce hiçbir şey çıkmıyor. Gördüğünüz üzere. Lan. Altı. Allah. Düzgün oynamak lazım. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben yukarı çıkayım. Herkes de hani yukarı çık falan diyordur kesin. Merak ettik. Şunlar var arkadaşlar ve bakın bunları koymuşlar ama işe yaramayacak sandıkları için. Evet şöyle. Oradan önünüze gireyim. Kardan adam falan. İnşallah yağmur yağmaz çünkü bu kardan adamlar açıkken ölür. Yağmurdan ölürler bunlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Zaten bilen, bilmeyen yok ki. Kardan adamlar yağmurdan ölür arkadaşlar. Bilmeyen yok. Burada da yatakları koymuşlar. Hmm. Şuraya nether'ı koymuşlar.
Aslında hiçbir şey yok yani. Sandık falan da yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Bunu önceden söylemeliydim. Neyse. Evet arkadaşlar, like atmayı ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Öpüyorum. Sizi seviyorum. Tövbe. Neyse.